Bileğini çalıştır, bileğini çalıştır.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın.
Unutma, gücünü iyilik içinde kullanabilirsin.
Ya karatenin nesini iyilik için kullanacağım abi? Ağzına ağzına vuracağım işte ya.
Saçmalama! Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın.
Gariban hocam bu meyveler ham ya.
Topla, topla!
Ha?
Sen de hamdın. Bak, olgunlaştın. Hadi bakayım. Hadi. Güzel.
Ya kapat abi, kapat ya. Oğlum sen ne manyak adamsın lan. Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Ben onu anlamadım ki Arif, böyle dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin bu ya.
Bob yanlış tutuyor.
Aç abi ya, aç bir dakika ya.
Ne oluyor lan burada? Oyun oynamayın. İşimiz gücümüz var. Hadi. Pozisyonunu al.
Hazır mı? 1, 2, 3. Tek mi çift mi?
Çift.
Geç, geç.
Bildik mi?
Bildin.
Çak Bob.
Tamam, mızıkma.
Yeter.
Geç.
Ne mızık mı abi?
Oturun. Evet. Jack'ın odası burası diyelim. En yakın plakumat şu koridorun başında olsa ne yapıyoruz? A. Kendisini dövüyoruz. B. Yokmuş gibi davranıyoruz. C. Hızla kaçıyoruz.
Hocam.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Evet Faruk.
B yokmuş gibi yapıyoruz.
Hocam A, kendisini dövüyoruz.
Bravo Arif.
O kadar C'yi bana yükleseler ben de bilirim. Ne var yani?
Ulan orada makine...
Konuşmayın aranızda. Konuşma. Planlar sende mi robot?
Evet öğretmenim.
Güzel. Gora'ya gelince direkt Jack'ın odasına gidin. Macera aramayın.
Hocam o pelerini ibneyi biraz dövsek oradan bir kanat lozu verir misiniz?
Ne kanaati lan? Ne kanaati? Tamam, şimdi serbestsiniz. Arif, sen egzersizlerine devam edebilirsin.
Yürü lan robot.
İyi günler öğretmenim.
Ceku seni böyle daha çok sevecek Arif.
Oğlum biz gösteriş peşinde değiliz. Zaten dünyaya döneyim, bu özelliklerin hepsini çıkarttıracağım.
Sence kolay olacak mı?
Ne kolay olacak.
Ceku'yu Gora'dan kaçırmak.
Onu kafanı yorma. Ver bakayım şu an. Ya avradını sikeyim. Çekil.